Portakal'ın yerine Selçuk Tepeli doğru isim mi? Fatih Portakal'ın ayrıldığına dair iddialar ortaya çıkınca medya dünyasında yerine gelecek isimle ilgili büyük bahisler açıldı. İzleyici kitlesi en çok muhalif ve sivri dilli tarzlarından dolayı Nevşin Mengü ve İrfan Değirmenci'yi istiyordu. Cüneyt Özdemir'in ve Ünsal Ünlü'nün de adı epeyce geçti. Gazeteciler arasında bambaşka isimler de konuşuldu. Fakat hiç kimsenin aklından Selçuk Tepeli ismi geçmedi. Hatta meslekte duayen bir isim, bana 3000 gazeteci say desen içinde Selçuk aklıma gelmezdi dedi. Akıllara gelmemesi de aslında son derece normal çünkü Selçuk televizyon izleyicisinin yakından bildiği bir şöhret değil. Yaklaşık 6 aydır sabah 6 kuşağında Serap Belet'le ekranlardaydı. Daha önce çeşitli dış politika programları da yapmıştı ama daha çok işin mutfağındaydı. 2013'ten sonra gazetede, ardından da kısa bir süre televizyonda yayın yönetmenliğimizi yaptı. Büyük şöhret olmak bir kenara Twitter hesabı bile yoktu. Çünkü sosyal medyanın belirlediği gündemin gücüne inanmayanlardandı. Fox izleyicisinin şu an merak ettiği tek bir şey var. O da acaba yerine gelen kişi Fatih Portakal kadar muhalif ve cesur yorumlar yapabilecek mi? Onlara bir iyi bir de kötü haberim var. Selçuk'u yandaş veya muhalif diye alışılageldik kalıplara sokmak mümkün değil. Kafası farklı çalışır. Hava durumuyla ilgili yaptığınız bir yoruma kızıp gökyüzünde toplanan bulutların yağmur mu yoksa kar mı getireceği üzerine saatlerce konuşabilir ya da ısırdığı elmanın menşei üzerine kesintisiz 8 saat detay anlatabilir. Dışarıdan bakanlar için efendi çocuk, yakından tanıyanlar içinse tanımlanamayan bir cisim gibidir. Çok çalışır, iddialı ve iddiacıdır. İlk bakışta mütevazı gibi görünse de özgüveni oldukça yüksektir. Sorulduğunda ben gazeteci değilim der ve işe bir CEO mantığıyla yaklaştığını ima eder. Açık konuşmak gerekirse Fox'taki yeni görevini duyunca ben de şaşırdım ama şaşkınlığım çok uzun sürmedi. Çünkü Fatih Portakal'ı da pek çoğumuz o göreve gelmeden önce hiç tanımıyorduk. Belli ki yerine geçecek ismin belli bir bagajı olmasın ama huysuzlukta Portakal'ı aratmasın istediler. Espri bir yana televizyonculuk tıpkı sinema gibi kast işidir. Yeni karakterler yaratmak gerekir. Bu bakımdan Selçuk Tepeli'nin Habertürk Televizyonu'nun sabah kuşağında başladığı yorumlu habercilik mecrasını